Lan.
Ne koyayım, iPad kapanıyordu lan.
Abi alana bak.
Çok güzel. Kaan da bizde, Meriç de bizde mi? Tamam. Kaan gel bize doğru.
Ben arabamı çekeceğim.
Tamam, benim aracım alan dışıdır. Ben de çekeyim aracımı. Sonra hızlı çekelim de rotasyon.
Bende 9 tane sis var ya. Bayağı sisim var ya.
Bende de bayağı ses var.
Nereye oynuyoruz?
Bende de bayağı var.
Yok yok.
Şu anda kanka buradayız hala.
Buradayık rotasyon kesecek.
Ben geçiyorum size.
<sighs>
Boost olmayan varsa arabamda 4 tane fazla enerji var.
Buggy'ye dön. Etrafa baksanıza, ben şu buggy'yi alayım beyler.
Araba geliyor lan. Ha Kaan'mış.
Ben aracımı soktum alana.
Kaan 556 var mı peki aracında?
3 tane var.
556.
<laughs>
Evet. 3 tane.
<laughs> Kaan 3 taneyi versene bana.
Öyle.
Git Allah arabamı.
Ben aldım kanka şimdi.
Ya tam 240 mermim olacaktı ya. 237 var.
Benim de 210 olacaktı amına koyayım ben alsam.
<laughs> Bak şimdi.
Bütün silahlardaki mermileri aldım mı acaba? Bakayım öyle. Almamışım ya.
Bende 7 smoke oldu.
Buggy burada.
Kaan sana güzel.
Tekti büyük ihtimal. Duracak baştaki evlerde. Çıkışını vururuk onun.
Fikret abi buradaki full smoke. Burası da smoke.
8x'im olsa görürüm de.
Ben şu kayaya geçip yatsam mı abi?
Yaptım basamadım.
Orayı biri görmüyor ya.
Buggy geldi arkamıza yavrum.
Burası fight'ta.
Buggy nereye geldi?
Aa şu evde. Gördüm, bizi bilmiyor. Bakacak şimdi camdan onlara.
Sıkıyorum.
Oğlum ben vururdum onu bir 5 saniye dursanız amına koyayım.
Ben de vurdum oğlum.
Oğlum sıkmasaydınız ben vurmuştum onu amına koyayım.
Alan mı orası? Alan.
Aşağıya indi. Burada da adam var abi. Oraya tek bayı gelmedi.
Ya da iki kişiydi buggy'ler.
Buraya girdi çocuk.
Alan mı orası?
Alan.
Adam.
Şimdi değil.
Çek tepe.
Ananı sik.
Arkaya çıktı çocuk.
Abi kulübe alan mı?
Arabayla çıkacak yüksek ihtimalle.
Kulübe alan mı? Kulübe oynarız en son.
Şurası mı?
Alansa.
Tamam. Yola doğru bak.
Alan.
Çocuk iki kişi çıkabilir buggy ile. Bana atar.
Nereden atıyorsun onu? Evden mi?
Evlerin tam arasında bir tane duvar var oradan. Oğlum benim McLaren'ım nerede? Ha buradaymış.
Buggy çıktı abi sanki şuraya.
Alanla birlikte çıkacağız.
Buggy çıktı. Buggy gördüm o yukarıda.
Bir kişi çıktı.
Kulübe dolu mu acaba ya?
Dolu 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 dolu.
Ben buraya bakıyorum. Full oradan kill çekmeye bakıyorum.
Kulübe dolu.
Abi siz kıyıyı göremiyorsunuz mu?
Aha aha açıkta bak bak. SS'i var onda. O da baygın. Geldi killere.
O da bitti, tamam bitti.
Çok iyisiniz.
Çok iyisiniz. Buradan denize uçan olmuş. Kıyıda bir tane daha buggy var.
Aynen. Bekleyin
Aynen geziyor.
Geliyor.
bekleyin gelsin. Durdu.
Durdu durdu durdu.
Beyler buggy'de, buggy şeyde kulübelerde adam var ha, kulübelerde adam var, ona göre.
Alan geliyor. Alan geliyor, alan geliyor.
Çıkalım.
Tamam kafalayacağız değil mi?
Sağlı ilerleyelim. Hadi. Kaan.
Sür.
Kulübeye girmiyoruz mu?
Allah beni al. Aa, benim arabam lan.
Kaan gel Kaan. Kaan arkandayım amına koyayım, gel.
Arda benim arabam o. Ha tamam.
Gel.
Görmedim abi.
Abi üstümde de smoke var. Biraz ortalığı giriyorum.
Kastı.
Kafalıyoruz değil mi?
Bak bu lobi.
Kulübede adam mı var?
Aa öldü lan biri.
Var var. Kulübede adam var.
Buraya dikkat edin. Aynen bomba geldi bana.
Abi alandayım.
Arkamız görüyor arkamız.
Nak o nak. Kulübeden bir tane nak.
İki nak. Oyna.
Abi kulübeye yakın girdim o zaman.
Gördüm adamı, arkaya gider.
Bomba çektim.
Vurdum. Arkasındadır, oyna benimle.
Bir tane daha bomba çektim.
Oyna.
Bomba çektim abi. İçeriye atladı öldü.
Çok iyisin.
Seri mermi lazım onlara.
Abi üstümde buggy vardı. Sol üstüm.
Ananız kim bana kim çıkıyor lan? Aa görüyormuş lan buraya. Hangar.
Hangar hangar.
Durdu buggy. Çıkıyor o da.
Abi hangarın tepesinde iki kişi var.
Gördüm. Gördüm.
Sağıma doğru bir tane smoke patlattım.
Öne doğru patladın.
Soluma doğru pardon. Hangarın tepesi öldü.
Ne diyeceğim önümü?
Solumda Uaz durdu abi bir tane, haberiniz olsun.
Geliyor.
Abi benim daha 5 tane smoke'um var.
17 saniye kaldı.
Alana doğru smoke'larım oynarım. Abi Uaz'ın eşit var. Ağaçta durdu.
Sağımda AVM var. Gördüm çocuğu kayada. Tutarsın beni.
Gel abi. Ben tuttum ben. Bekle orayı. İnfosu var mı tek kaç kişi o?
Tek de oradaki.
Tek tek.
Öldü.
Öldü. Öne smoke lazım hacı. Helal abi, çok iyi tut beni.
Nako nako.
10 saniye kaldı.
Bir tane daha nak.
İki nak. Bomba geldi Kaan. Bekle oynayacağız. Oynayacağız gençler bekle.
Öl nak.
Çok iyisin lan.
Öldü.
Çok iyisin be.
Nice oğlum.
We're the best.
Of.
That's it amına koyayım be. Helal be. 6 8 10 kill güzel. Hı.
Abi?
Şimdi sesin geliyor. Kayıt açtım çünkü gelmiyordu.
6x lazım mı?
Yo.
Attım onu. 4x lazım ya bana.
Alo.
Öyle.
Açılı bir de.
4 buldum ben yine.
Alo.
Bagajda var benim. Bir arada.
Taktım kulaklığı.
Açılı da lazım. <clears throat> Açılı.
Var burada açık.
Açıldı vardı yerlerde bir yerde.
Ha, buldum tamam.
Gatka boş muydu abi? Değilmiş.
Oluyor lan.
Şuradan nak var. 2 S attım çocuğa.
Tam dedim ha Gatka boş muydu? Aa derken öldü.
Daha vardır ha orada.
Var var. Ben şuradan akladım çocuğu zaten.
Ben bir kişi gördüm ya zaten arkadaşına koşun.
Buggy'ye bindi çocuk.
Arkadaşlar ben o kadar depoladım. M4 mermisi kim aldı ya? Allah aşkına sormadan almayın şu mermileri. Emin sen aldın değil mi amına koyayım?
Lan abi vallahi yok lan.
Bende de 90 tane var.
Vallahi. Allah Allah. Yok abi yok, sen almadın ya.
Ben nereye mermiyim?
Ben de almadım valla. Ben senin arabana yakınlaşmıyorum.
Uf. Anı.
Bravo lan Emin. Bravo.
Acaba eski Rise mi geliyor?
Biri şuradan bir yerden tutuyor ama göremiyorum.
Bak. Buraya oynayacağız tamam mı?
Şurada şurada.
Bunların önünü keseceğiz, anlaşıldı mı?
Tamam.
Hadi.
Tamam.
Ya, oraya mı?
Bu öndeki ikili ve bak eğer boşsa girsen.
Ben buraya girdim ya.
Ben de giriyorum. Girdim ben de kilebe.
Gel Kaan'ım gel.
Tamam Emin benim yanıma gelsin.
Oh iki kas buldum sonunda. Oh yelek.
Buggy geçiyor.
Kaan 3 bakısı var lan.
Bir buggy daha geçiyor.
Ben ne sikeyim, ne yaptım?
Help!
Lan Kaan adam ezdi lan beni. Ezdi gitti ama. Gel gel.
Gelelim mi?
Yok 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 yok.
Ben geliyorum.
Gitti adam gitti. Lan sıkma tut beni.
Bana bir kaldı. Yanlışlıkla.
Yok abi adam geçerken ezdi beni rotasyonda. Bir şey yok.
Kanki adama var ya noskop vurdum ha. Yanından geçene.
Sıkıyor salak salak şimdi. Karşıdaki ev aldılar. Fiyat abi şeyi. Şu var ya.
Marked a location.
Bunlar Gatlı'dakiler büyük ihtimal.
Tamam anladım. Tamam, Emin gel.
Buradayım ben abi.
Watch out!
Ya tamam geliyorum.
Oğlum ben de oraya gidiyorum.
Kutu mu alacağım ben hiç?
Yo.
Kal 2 dakika geride bekle.
Fake attı. Ha biz buradan çıksak iyi olur ha.
Niye?
Sıkıntılı orası.
Geç Emin.
Adam bize bir şey yapamaz ya.
Marked a location.
Sen de şurada bekle.
Yani siz orada bekleseniz biz şurada beklesek daha iyi gibi geliyor.
Nerede? Bekleseniz.
Kanala mı diyorum?
Altınızdaki şey var ya. Kanal kanal. Biz kanala girsek.
Tamam. Gele, biz kanaldayız zaten.
Bence ben bu evi bırakmayayım. Bu ev lazım olur.
Siz önümüzdeki eve gelebilirsin.
Watch out!
Sen Meriç Kaan da kalır orada.
Ben geçeyim. Burada hiç rahat değilim. Sen kalk ha.
Tamam gel.
Yok aldım arabamı çektim.
Emin sen arada arkalarda kontrol et tamam mı?
Sessiz araba geldi. Oğlum Meriç'miş amına koyayım.
Meriç la.
Korktum la. Abi rotasyon geçiyor burada.
Bu adam burayı istemiş.
Watch out!
Rotasyon geçiyor. Alan bize.
O alan bizde.
Abi bu adamlar burayı kulübeyi istemiş.
Marked a location.
Oraya bir bakabiliyor musunuz?
Göremiyorum şu an.
Kulübe istememiş.
Göremiyoruz biz.
Evi istemiş. Kulübe gözüküyor, ev gözükmüyor.
Kaan sen şu kulübeye geç.
Watch out!
Arabanı bırak kanalda.
Marked a location.
Geç kulübeye. Emin sen aynı yerinde kal. Ve sen arkayı kontrol et.
Watch out!
Meriç'in tarafa göstermeden arkayı kontrol et.
Benim tarafa göstermeyin, hiç gerek yok.
Gir kanala normal bir şekilde.
Hangi kulübeydi abi, bir daha işaretler misin?
Kimse göstermesin.
Arkamdaki mi?
Şu hemen ha.
Marked a location.
Çok kaslı oyun.
Normaldir. Rotasyon geçecek. Çektiğimiz rotasyonlar. Aynen Emin orada dur. Çok güzel yer aldın.
Kulübe geçeyim abi. Ha buradaki.
Watch out!
Yok o çok uzak olur, olmaz o. Gerek yok ona.
Buraya elenlere sıkardım direkt şeyden, kulübeden.
Yok yok. Kanalın içine girene hiçbir şey yapamazsın sonra.
Ha sıkanlar var abi buradan.
Bırak sıksınlar.
Benim 95 tane 5 altım var ya.
Siktir et şu an ya. Siktir et şu an ya.
Oradan sıkıyorlar bak. Haritaya bak. Oradan.
Gördüm.
Hmm.
Ha çatışıyorlar orada.
Bırak bırak çatışsınlar. Onlardan çıkan bize gelecek emin ona göre.
Tamamdır abi. Açık ha onlar şu an.
Vurabildiğin varsa vurabilirsin, sıkıntı yok. Ateş edebilin yani.
Çekebildiğim varsa. Çektim.
Aynen, çekebildiğin varsa, çekemediğin yoksa olmaz.
Şu an yok abi.
Tepede de fight var ha.
Tamam.
Yürüye çekildi.
Buggy geldi benim bu tarafa bir yere. Durdu. Şu taraflarda bir yerde.
Hı.
Geliyor Arap. Toros da geldi.
Sessiz.
Kulübeye al, kulübeye aldılar. Kulübeme aldılar.
Evet sessiz.
Bana da geldi. Size geliyor abi. Size geliyor. Size geliyor.
Tamam.
Git abi ben kulübe geçiyorum.
Abi bu soldaki kulübe, kulübe dışı mı?
Geç geç kulübeye geç.
Arkalarım onu. İçi mi kulübe dışı mı?
Dışıdır. Alan dışıdır. Bırak onlar mermi yiyor şu anda.
Bu vurdum onu ben abi, vurdum onu ben.
Tamam, bir kişi vurdun sen, onlar ikiydi.
He.
Şu mu? Şu kulübe mi?
Aynen.
Emin al aracını gel.
Burası da var. Ben en son mu çıkayım abi?
Sen gelirsin yanımıza. Ha yok, sen çık gel.
Okey.
Şimdiden çık gel.
Nereye gidiyorsunuz?
Aracını al gel, araçlar burada kalsın. Buradan çıkar araçlarımız. Mericim sen niye öyle tehlikeli hareketler yapıyorsun ki?
Sıkıntı etme abi, bir şey olmaz. Bak M4'üm aldım, geri geçiyorum.
Çok vardı.
Değil mi?
150 tane vardı.
Buradan nak var bir tane.
Buggy geliyor buradan. Sana.
Şurası nak ha.
Nere?
Ama şu an şurada durdu.
Bir arabayla gezmesi lazım ön tarafı.
Sen gez.
Dönüş bakayım.
Oğlum ben burada alanım lan, tepemiz var. Bak sağımız var, bir de solumuz var işte ama.
Marked an airdrop.
Onları alan dışı koşacaklar.
Marked a location.
Önüme bir smoke atsanız çok güzel olur ha.
Nereye?
Açıkta kalacağım.
Attım bir tane sana geldim bilmiyorum.
Şu ağaçta, şu ağaçta.
Marked a location.
Ananı sikeyim.
Oğlum iki kişi kalmış lan.
Harbiden ha. Lan.
Biri öndeki ağaçta, biri oradaki.
Birini hak.
Hangisini hak?
Biri burada, biri burada, biri burada.
Sağdaki nak sağdaki.
Tamam önümüz kaldı.
Helal.
İşte bu lan.
We are number one.
Az kill ama olsun.
Kaç kilo var acaba? 2, 3, 4, 5, 10 <laughs> var.
Oğlum bir sondaki iki adamı vurdum.